Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde şöyle HomeTech Alfa sekiz S L tablet var. Ee, tablete şifreyi koyduk. Şifreyi unuttuk, hatırlamıyoruz. Şöyle. Ee, bunu kıracağım. Onun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Elimizde şöyle D F T programı var. Ücretli bir programdır. Bunu da yapacağız. Çünkü e, tuşlarla denedim, ettim etmedim. İnternette de araştırdım, araştırdım bulamadım. Çözümü programla, ücretli programla buldum. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle kapat diyelim. Tabletimizi kapattıktan sonra şöyle şuradan MediaTek'e geliyoruz. Şuradan Factory Reset diyoruz. Format atacağız buna. Evet, şöyle arkadaşlar. Ses kısmı açma kapama ikisine e, basılı tutarak kablomuzu takacağız. İşlemi başlatacağız. Şöyle start diyoruz. Start dedikten sonra şöyle iki tuşa basıp kablomuzu takıyoruz. Şöyle bilgisayar onu gördü. İşlem birazdan başlatılacak. Evet, şöyle işlemimiz gördüğünüz gibi başlatıldı. Evet, şöyle işlemimiz tamamlandı. For, e, format atıldı. Şu an sıfırlanacak. Daha sonra kurulumunu yapacağız. Şöyle. Evet, arkadaşlar üzerinde e, Google hesabı varsa bilmiyorsanız onu isteyecektir. Onu da e, paylaşayım sizinle. Bizim tabletimiz üzerinde Google hesabı şu an yok. E, onun için normal sadece kurulumu yapacağız. Şu an tabletin açılmasını bekliyoruz. Tabletimiz açıldı. Evet, şöyle tabletimiz açıldı. Türkçe zaten. Başlat diyoruz. Hemen hızlıca kurulumunu yapalım.
Şöyle çevrim dışı kur. Devam. İleri. Kabul edip ilerliyoruz. Şöyle şu an desen koymayacağız. Onun için atla diyoruz. Yine de atla. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tabletimiz açıldı. Şu an üzerinde şey de yok. Şifre ya da desen. Şöyle tabletimiz şu arkadaşlar. Böylelikle işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın.